Herkese merhaba. Aynı tepside hem çikolatalı hem peynirli poğaça yapıyorum. İster pazar kahvaltısını hazırlayın, isterseniz çocuklarınızın beslenmesine. Bir paket mayanın içerisine iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ekledim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. Yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. beş beş buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurun kıvamını yine sizinle paylaşacağım. Oradan fikir sahibi olabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde. Yoğurduğum elime nasıl yapışıyor görüyorsunuz. Bu şekilde bırakıyoruz. Temiz elimi şöyle göstereyim bakın. Temiz elime diğeri gibi yapışmıyor. Mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum güzelce mayalandıktan sonra şöyle hafif elimi yağlıyorum ve toparlıyorum. Toparladıktan sonra böyle mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyoruz. Elinizi yağlarsanız toparlarken çok rahat olacaktır. Elinize hem hamur yapışmaz. Böyle toparladım. Şimdi bezeleri ayırıyorum. Bezeleri ayırdıktan sonra şöyle göstereyim. İlk önce peynirli olanı yapıyorum. Bezeyi aldım. Elimle toparlayıp yuvarlıyorum. Şöyle açıyorum. Elinizi açmakta zorlanırsanız tezgahta da açabilirsiniz. Şöyle bir küp kaşar peynirini aldım. Kapatıyorum. Yuvarlıyorum. Kapattığım kısmı alta gelecek şekilde çevirip yağ sürdüğüm fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bakın peynirlileri hazırladım. Kalan yarısını da çikolatalı yapıyorum. Böyle açtım yine. Şöyle bu kahvaltılık sürülebilir çikolatalardan orta kısmına şöyle bir tatlı kaşığı yerleştiriyorum. Ve toparlıyorum. Aynı peynirli de yaptığımız gibi. Önce şöyle bir kapatıyorum. Birleştirip yuvarlıyorum. Yine birleştirdiğim kısmı alta gelecek şekilde ters çeviriyorum. Ee, peynirli yaptıklarımı ilk önce yumurta sarısını sürüyorum. Unutmamak için bunu yapabilirsiniz. Daha sonra üzerlerine de çörek otu serpiyorum. Susam da kullanabilirsiniz. Kalan yarısına yine yumurta sarısı sürüp e, o şekilde önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Yani çörek otlular peynirli, sadeler de çikolatalı. Şöyle içlerini de göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zilinizi de açın ki eklemiş olduğum videolardan hemen anında haberiniz olsun. Size bildirimler ulaşsın.